Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta lig savaşlarını yapacağız. Arkadaşlar 3 gün üst üste savaş yapmayı düşünüyorum. Yani 4 gün. Arkadaşlar rakibimiz şu anda lig savaşında sonuncu sırada. Biz ikinci sıradayız. Güzel bir üçlük atarsak şu anda 70 yıldız alacağız klanda. Hemen şunları da kaldıralım arkadaşlar. Elmas çıkıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar 3. günde yendik rakibimizi 12'ye 6. İkinci günkü savaşta da 15'e 6 yendik. Birinci günde ise galiba 15'ti. Yok 9'a 3. Şimdi arkadaşlar klanımız ikinci seviye biliyorsunuz. Üçüncü seviye olmasına çok az kaldı. Ve arkadaşlar başkentimizi de açtık sonunda. Şu anda arkadaşlar baskın hafta sonunu bekliyoruz. Evet, biz savaşa dönelim arkadaşlar. Ben şöyle bir 13'e bakalım arkadaşlar. Büyücü kuleleri biraz daha düşük olan varsa. Burası da olur. Ordumuz bu şekilde arkadaşlar. Ben 13'e saldırmaya tercih ederim. Ya da 12'ye. Tamam arkadaşlar 14'e dalıyorum hemen. Saldır dedim. Arkadaşlar savaşa başladıktan sonra ilk önce şu inşaatçı kulübelerini bir iptal etmemiz gerekiyor. Aşağıdan da alalım bu kez. 1, 2, 3. Bu şekilde büyücüler, kahramanlar ve bir tane duvar yıkıcı. Çok güzel açtı. Ve şuraya birinci öfkemizi atıyoruz arkadaşlar. Ve sonra tam şu noktayı açarsak güzel olur. Ve açıldı. Son duvar yıkıcıyı da şuradan atabiliriz. Büyücüye, pardon. Oradaki askerimize yardım etmek için. Şuradan hemen domuz binicilerle başladık. Güzel temizleyecekler sağa solu. Dev bomba çıktığında hemen iyileştireceğim. Kraliçenin özelliğini yapıştıralım. Şuraya bir dondurma ve bir iyileştirme. Güzel. X-Ray'ını da alsınlar. Çok iyi. Onda biraz hero'lara destek verelim.
Tamam. Arkadaşlar köy 3 yıldız. Gördüğünüz gibi. Klan kalesine de birlik alsak daha kolay işleyebilirdik. Evet, güzel bir üçlük. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki klan savaşı gününde görüşmek üzere. Klan Savaş Ligi'nin 5. gününe hoş geldiniz. Bugün bu hesapta savaşlarımızı yapacağız. Arkadaşlar alttan like attıysanız ben de hemen köyümü seçiyorum. Şuradan bir 14 numaraya bakalım. Geçelim arkadaşlar bu köyü. Arkadaşlar 13 numara ya da 14 numaraya da alacağım. Burayı alabiliriz. Bir deneyelim. Aşağı taraftan saldıracağım. 1, 2, 3. Şöyle büyücüler. 2 okçu. Ve kahramanlar. Bir duvar yıkıcı. Tamamdır. Yıktı orayı güzelce. Şu noktaya atarsak güzel olur. Öyle bir duvar yıkıcı daha. Evet, tam şu noktayı bir atıyor. Ve barbar klanın özelliğini bastık. Şuradan atsak. Tamam, oraya gitti. Hibrit yani binicilere şu anda başlayabiliriz. Bu şekilde. Dondurmayı büyücülerin üzerine atarız. Hemen şuraya bir şifa. Lan kalesi. Cadılar var. Şu an şuraya bir ne atalım. Ve bir tane de dondurma. Büyücüler halleder. Pardon, biniciler. Hiç savunma kalmadı köyde.
Arkadaşlar 2 yıldız atabildik. Olsun. Bir sonraki güne geçelim arkadaşlar. Hemen alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Yani de bir güzel bir üçlük atarsak güzel olur. Bir sonraki güne geçelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lig savaşlarının 6. günündeyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 2, 3, 4 gün üst üste savaşlar yapmıştık. 5. gün savaşı kaybettik. Maalesef gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rakibim bize göre biraz daha güçlüydü. Ama bugünkü savaşı almak istiyoruz. Arkadaşlar 7. günde biraz zorlanacağız. Çünkü rakip şu anda sezon bilgilerine baktığımızda 1. Biz de şu anda 3.'yüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar klan başkentinde bir gelişmemiz var. Artık baskın hafta sonlarına da girebiliyoruz. Şuradan girebiliyoruz arkadaşlar. Biz buraya dönelim arkadaşlar. Hemen ordumuz hazır zaten. Saldırıya başlayalım. Şöyle bir bakalım. Burası direkt 3 yıldız arkadaşlar. Tamam, buraya saldıralım. İlk önce şuradan bir duvar kırıcıları sallayalım. 1, 2, 3. Arkaya şöyle büyücüler. Ve bir büyücü daha. Ve 2 okçu. Kral, kraliçe. Ve şu kısma bir öfke. Ve tam şu noktaya bir tane deprem attım. Az daha buradaki binalar yıkılıyordu. Şunu atıyorum hemen. Tam şuraya bir tane şifamı attım. Burayı geçersek zaten her yer gider. Şuraya bir dondurma. Tamamdır. Köy yıldız arkadaşlar. Barbar kralın canı bayağı hızlı gitti ama yine de üçledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ordu gerçekten bayağı güçlü. Basit bir köydü ama normal saldırılarda da iş yaptığı söylenebilir. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar alttan hala like atmadıysanız bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güne geçelim.
Klan Savaş Ligi'nin 7. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Klan Savaş Ligi'nin 7. günündeki savaşlarımızı yapacağız bu hesabımızda. Arkadaşlar maalesef 5. gün kaybettik. 6'ya 12. Rakip bizden 2 kat daha iyi yıldız aldı. Şu anda ligde 3.'yüz. Yani ödül olarak şuradan göstereyim. Şurada arkadaşlar göstereyim hemen. Savaşların genelini kazandık. Tek bir savaş kaybettik. Bunu da inşallah kazanacağız. Hemen şuraya geçelim. Ben arkadaşlar 5. numaraya saldırmayı düşünüyorum. Burayı üçleyebilirsek güzel olur. Bu arada arkadaşlar bu savaştan sonra herolarımızı da yatıracağım ikisini de. Hemen başlayalım. Evet, Pekkalarla önce bir ön temizlik. Sonra içeriye doğru gireceğiz. Bir klan kalesi kontrol. Tamam. Boş. Böyle büyücü yollayacağım şuralara. Tamamdır. Sonra direkt şu noktayı açalım. Orası güzel. 1, 2, 3. Duvar kırıcı var. Bu şekilde attım. Tamam. Kral, kraliçe ve bir duvar yıkıcı daha. Tam şu noktaya bir öfke. Büyücüler. Bu küre bir temizlesinler. Şu aşağıdan başlatacağım hibriti. Bunları Barbar Kral'ın özelliğini basalım. Hibrite şuradan başlayabiliriz. Şu noktadan. Böyle bir 2-3 tane attım. Orada mayın kontrolü yapmak için. Şu noktaya ilk şifamı atacağım. Böyle kraliçenin özelliğini bastım. Burada bomba kulesini donduralım. Şifam hazırda. Şifayı şu noktaya atacağım. Tamam. Arkadaşlar köy düştü artık. Yani savunmalar düştükten sonra zaten çok kolay bir şekilde alabiliyoruz. Şifaları doğru atmak da lazım. Şifayı yanlış atarsak köy üçlemek yerine tek yıldızda bile kalabiliriz. Ama bu köy birazcık da düşüktü. O yüzden kolay üçlendi.
Orduyu siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Antrenman olarak çok oyunculu savaşlarda saldırı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üçledik. Ve şu anda 12 yıldızımız var klan olarak. Arkadaşlar video bu kadardı. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. 4 gün üst üste savaşlarımızı yaptık. Ve hibrit ordusunu kullandık bu savaşları yaparken. Alttan like attıysanız bir de abone olduysanız bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.